Merhaba, 44 yaş öncesi menopoz dönemi erken menopoz olarak değerlendirilir. Bu yaştan önce 1-2 yıl adet düzensizlikleri kadın için söz konusudur ve bu yüzden bize polikliniğimize başvururlar. Erken menopoz tanısını koymak için yaptığımız hormonal testler, ultrasonografide yumurtalık rezervinin değerlendirilmesi erken menopozun gerçekten var olup olmadığını ortaya koyar. Erken menopoza neden olabilecek sebepler arasında geçirilmiş over dediğimiz yumurtalık ameliyatları, kullanılan ilaçlar, kemoterapi, radyoterapi, ailede erken menopoza girmiş kadınların var olması sebep olarak görülebilmektedir. Yaptığımız araştırmalar sonunda kadının çocuk sahibi olmak isteyip istememesine göre tedavi seçenekleri değişmektedir ve kadının menopoz dönemini yaşamaması, adetlerini bir süre daha görmesi için ilaç tedavisi mümkündür.